Şenay Koyuncu, Kocakoyun, Necmi Kırcıoğlu, Suphi Canselen, Ali Fahri Öksüzoğlu, Hikmet Kurtarıcıoğlu, Erhan Ahmet Kasabalı, Hakan Baba, Reşat Erkıvanç, Buğra Fadıl Cömertel, İzzet Sakallı. Şenay Kocakoyun, Necmi Kırcıoğlu, Suphi Canselen, Ali Fahri Öksüzoğlu, Hikmet Kurtarıcıoğlu, Erhan Ahmet Kasabalı, Hakan Baba, Reşat Erkıvanç, Buğra Fadıl Cömertel, İzzet Sakallı. Hazırlanması gereken öğrencilerimiz ise İsmail Umar, Fırat Mannaş, Orhan Emirler, Hülya Koçak, Mehmet Özeral, Çağsın Fatih, Mustafa Alındıoğlu, İlker Ezel Meteci, Reşat Dostel, Kaan Baloğlu.